Tekrardan merhaba arkadaşlar. Destek ve hareket sisteminin sorularına bakalım. Ve ilk sorumuz arkadaşlar. İnsanın iskelet kası dokusunda uzun süreli egzersizde moleküllerin hangilerinin miktarında artış görülür? Kreatin fosfat kullanılır ve azalır. Kreatin fosfat azalır arkadaşlar. Laktik asit artar. Glikojen kullanılır, azalır. A T P kullanılır, A D P artar. A T P parçalandığı için de inorganik fosfat artar olacak. Hangileri artar? Laktik asit, A D P, inorganik fosfat. iki, dört ve beş. Yani doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Uzun süreli egzersiz yapıyorsak önce mevcut A T P, sonra kreatin fosfat, daha sonra e, glukoz kullanılacaktır. İkinci sorumuz. İnsanda iskelet kaslarının kasılması ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? İskelet kaslarının kasılmasında kalsiyum iyonlarına gereksinim duyulur. Arkadaşlar kalsiyum sarkoplazmik retikulumdan aktinlere bağlanınca e, miyozinler aktif olur ve aktinleri iter ve kas kasılması başlar. Kasılma sırasında iskelet kası hücrelerindeki aktin ve miyozin iplikçiklerinin boyu kısalır. Yanlış arkadaşlar. Aktin ve miyozinin boyu değişmez. Aktin ve miyozinin boyu değişmez arkadaşlar. Peki hocam e, kasın boyu kısalmıyor muydu? Kısalıyordu ama aktin ve miyozinin boyu değişmez. Neden? Çünkü aradaki boşluklar daralır, genişler. Aktin ve miyozinin boyunda bir değişme olmaz. İskelet kasları enerji kaynağı olarak glikojeni kullanabilirler. Önce mevcut glikozu sonra glikojeni kullanırlar. İskelet kası hücrelerinin uyarılması motor sinirlerle olur. Hangi motorla? Somatik motorla, istemli hareket ettikleri için. İskelet kaslarında kasılma sırasında sarkomerin boyu kısalır arkadaşlar. İki Z çizgisi birbirine yaklaşır. H bandı küçülür diye ifade edebiliyorduk. Ama kasın hacmi değişmez. Üçüncü sorumuz. Ee, kasılan bir iskelet kasının gevşeme sürecinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Şimdi gevşeme sürecine baktığımızda sinir hücrelerinden gelen uyarının kesilmesi. Zaten birincisi bu olacak. Önce uyarı kesilecek. Sonra sinaptik yarıttaki asetilkolin miktarı azalacak. Bu da iki olacak. Asetilkolini azaltan nedir? Asetilkolin esterazdır, değil mi? Esteraz enzim asetilkolin Teraz enzimi asetilkolini parçalar. Nöronun akson ucunun kas hücresinden ayrılması. Nöronun akson ucu kas hücresinden ayrılmaz. Çünkü arkadaşlar sinaptik boşlukta sadece nörotransmitter madde salgılanır ve o parçalanır. Yoksa akson ucu ayrılması diye bir şey söz konusu değil. Miyozin filamentlerinin aktin filamentlerinden ayrılması. Miyozin başı aktinden ayrılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ee, sarkoplazmik retikulumda bulunan kalsiyum iyonları, e, daha doğrusu sarkoplazmik retikuluma kalsiyum iyonları pompalanır. Çünkü aktinden ayrılan aktinden ayrılan kalsiyumlar sarkoplazmik retikuluma geri pompalanır arkadaşlar. E, bu durumda e, C seçeneği yanlış olacaktır. Şunu şöyle bir hatırlatayım arkadaşlar. Önce kalsiyum sarkoplazmik retikulumdan sitoplazmaya geçer. Sonra kalsiyum sitoplazmadan aktine bağlanır. Yani şöyle düşüneceksiniz onu bakın. Şöyle düşüneceksiniz. Şu bizim miyozinimiz. Şöyle kalın protein. Şu da bizim aktinimiz olsun. Miyozinin başı A T P enerjisi yardımıyla aktine bağlanır ve aktini iter. Şimdi bu e, aktinin üstünde kalsiyum bağlanma bölgesi vardır. Kalsiyum aktine bağlanınca kas, e, aktin pozisyon değiştirir ve miyozin başı da miyozin başı da aktine bağlanır ve aktini e, itecektir. Kalsiyum olmazsa miyozin başı aktine bağlanamaz ve e, kasılma başlatılamaz. Onun için kalsiyum eksikliğinde ağrılı kas kasılmaları ortaya çıkmaktadır. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki özelliklerden hangisi insandaki kas tipleri arasında sadece kalp kasına özgüdür? Bantlaşma, enine bantlaşma. Hem kalpte vardı hem de iskelet kasında vardı. Kalbe özgü değil. Kasılmasında kalsiyum iyonlarının görev alması. Bu hepsi için ortaktır. Kasılırken aktin ve miyozin iplikçiklerinin birbirinin üzerinde kayması. Huxley'in kayan iplikçikler hipotezi hem kalp kasında hem de iskelet kasında vardır. İstemsiz çalışma kalp kasında var, düz kasta var. Kasılması için kendi ritmik uyarılarını oluşturması, kendi ritmik uyarısını oluşturması kimin görevidir? Kalp kasının görevidir. Hatta sinoatrial düğüm ya da diğer adıyla pacemaker dediğimiz yapı e, ritmik uyarıyı başlatan yapı olarak karşımıza çıkacaktır. Pacemaker sistemi kalbin kendi atım ritmini düzenlemesi, kendi atım ritmini başlatmasında görev alacaktır.
Beşinci sorumuz arkadaşlar. Bir iskelet kasında gerçekleşen olaylarının doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bir kere iskelet kasının kasılabilmesi için arkadaşlar uyarının kasa gelmesi gerekiyor. Hangi sinirle geliyordu? Somatik motor nöronla geliyordu. Somatik motor nöronla geldikten sonra e, sinaptik uçtan e, sinaptik aralığa asetilkolin salgılanıyordu. Asetilkolin de kas hücresini uyararak e, hücre içindeki biyokimyasal reaksiyonları tetikliyordu. O halde motor uç plaktan e, plak, e, plaklarındaki nörondan sinaptik boşluğa asetilkolin salgılanması. Arkadaşlar bir olur. beş ile başlayacağız. Daha sonra ne olacak? E, asetilkolin salgılandıktan sonra kas hücresi uyarılacak. Kas hücresi uyarılırsa kas hücrelerinde oluşan depolarizasyon kas hücresi zarı boyunca yayılacak. Yani kas hücresi uyarılmış olacak. Kas hücresi uyarıldıktan sonra arkadaşlar ne olacak? Kas hücresinin sarkoplazmik retikulumundaki kalsiyum iyonları sitoplazmaya geçecek. Sitoplazmaya geçtikten sonra kalsiyum iyonları biraz önce de ifade etmiştim, aktinlere bağlanacak. Aktinin pozisyonu değişecek. Ee, ve böylelikle aktinin e, miyozinle bağlanma bölgesi açığa çıkacak ve miyozin başı A T P yardımıyla aktine bağlanacak ve aktini itecek. Arkadaşlar miyozinle aktin filamenti A T P kullanarak birbirinin üzerinde kayması da beşinci e, sırada gerçekleşecektir. Buna göre bakarsak arkadaşlar E seçeneği doğru yanıtımız olacaktır. Altıncı sorumuz. İnsanda destek ve hareket sisteminin işlevleriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Kalsiyum ve fosfor gibi bazı mineralleri depolar. İskeletlerin görevi budur. Ee, iç organları mekanik etkilere karşı koruma sağlar. Yapısında yer alan elementler sayesinde vücut hareketlerine eklem pardon element dedim eklemler sayesinde vücut hareketlerine olanak verir. Yoksa eklem olmasaydı, e, hareketli eklemler olmasaydı harekete e, izin veremezdi. İskelet kaslarının tutunacağı yüzey alanı olarak görev görür. Yani kemiklerin dış yüzeyi e, iskelet kasının tutunacağı bir alandır. Tendonlar oraya bağlanır. Kas hücrelerinin üretiminde aracılık eden hormonları üretir. Kan hücrelerinin üretimine aracılık eden hormonları üretmez. Bu hormonlar nedir? Eritro, eritropoietindir. Eritropoietinin yüzde doksanı böbrekte üretilir. Böbrek. Yaklaşık yüzde onu da arkadaşlar karaciğerde üretilir. Onun için e, kan hücrelerinin üretiminde aracılık eden e, o, hormon olan eritropoietini e, destek ve hareket sistemi arkadaşlar üretmez.
Yine kas destek hareketin e, kaslarla ilgili klasik sorularından biridir. Aşağıdaki şekil bir iskelet kasının mikroskopik yapısı gösterilmiştir. Huxley'in kayan iplikçikler hipotezi. E, kayan iplikçikler filament e, iplikçikler modeline göre kasılma sırasında sarkomerin boyu kısalır. Aktin ve miyozin iplikçiklerin boyu kısalmaz. Sarkomerin boyu kısalır arkadaşlar. Çünkü iki Z çizgisi birbirine yaklaşır. Şu aradaki H bandı olan boşluk iki aktin birbirine yaklaştığı için bu boşluk azalır. Aktin ve miyozin iplikçiklerin boyu kısalmaz. I bandı daralır. Arkadaşlar aktin bu tarafa doğru kaydıkça şurası I bandıdır. Şurası da I bandıdır. Ne olacak? Ee, sarkomer kasıldıkça, Z çizgileri birbirine yaklaştıkça şu mesafe arkadaşlar daralacaktır. Gevşeme sırasında A bandının boyu. A bandı arkadaşlar miyozindir. Aktin ve miyozinin boyunda değişme olmaz. Z çizgilerinden birbirine uzaklaşması. Evet, iki Z çizgisi birbirinden uzaklaşır. H bandının boyu arkadaşlar aradaki boşluğun boyu artar. Burada aynı kalması demiş. Olaylarından hangileri doğrudur? bir, üç ve beş doğrudur arkadaşlar. bir, üç ve beş doğrudur. Yani B seçeneğimiz doğru yanıtımız olacaktır. Sekizinci sorumuz yine benzer bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki şema insanda bir sarkomerin yapısı gösterilmiştir. Kayan iplikçikler hipotezine göre kasılmış bir çizgili kas, kasın gevşemesi sırasında H bandı şu aralıktı. H bandı genişler arkadaşlar. H bandının kısalması değil, genişlemesi olacak. A bandı aynı kalır çünkü miyozinin boyudur A bandı. I bandının kısalması değil, birbirinden uzaklaşacağı için ki Z çizgileri şu mesafeler arkadaşlar giderek artacaktır. I bandı büyür. E, Z çizgilerinin birbirinden uzaklaşması gerçekleşir. E, kasın boyu uzayacaktır. Bundan dolayı iki ve dört bizim doğru yanıtımız olacaktır. Dokuzuncu sorumuzda arkadaşlar e, insanda e, şekilde gösterilen kolun ok yönünde hareket etmesini sağlamak için iki farklı kasta ve motor sinirlerde gerçekleşen olaylar şeklinde verilmiştir. Arkadaşlar kas kasılırken şu kas A kası kasılır. B kası ne olur?
gevşer. O zaman A kası kasılıyorsa A kasına uyarı verilir. B kasına giden uyarı ise arkadaşlar ne olur? Kesilir. Uyarı kesilir. O halde A kası kasılır olacak. A kası kasılır. B kası gevşer olacak. Birinci e, sinir şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şuraya kadar uzanıyor. Şöyle bir yapısı var. O zaman birinci sinir uyarıyı taşıyacak. İkinci sinir B kasına uyarı verdiğine göre şurada onu görebiliyoruz. O da ne olacak arkadaşlar? Uyarısı kesilecek, inhibe olacak. O halde doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. Geldik arkadaşlar onuncu sorumuza. Sanırım destek hareketteki son soru. Bir çocuğun kaval kemiğinin epifiz plağından biri tahrip olursa aşağıdakilerin hangisinin ortaya çıkması beklenir? Epifiz plak neydi arkadaşlar? Uzun kemiklerdeki uçtaki büyüme bölgeleriydi. Epifiz plaklarından biri tahrip olursa nasıl bir sonuç ortaya çıkması beklenir? Kemikte enine kalınlaşmada sonlanma. Enine kalınlaşmayı sağlayan neydi? Periosttu. O zaman bununla alakası yok. E, kemikte boyuna uzamada yavaşlama. Çünkü epifiz plak tahrip olursa boyuna uzamada yavaşlama olur. Kemik dokuda zayıflama. Kemik dokuda zayıflama olması için kalsiyum ve protein sentezinde azalma olması lazım. Kemik dokuda kan hücresi üretiminde azalma. Ee, kırmızı kemik iliğinde bir tahribat olursa kan üretiminde azalma olur. Sarı ilik üretiminde azalma yine e, sarı iliği üreten kök hücrelerde bir tahribat olursa bunlarda azalma olur. Onun dışında azalma beklenmez. O halde e, kemikte boyuna uzamada yavaşlama bekleriz arkadaşlar. Destek, destek hareket e, sisteminde de son e, yirmi bir yılda sorulan sorular böyleydi arkadaşlar. Destek harekette sorusu olan varsa sorsun. Biraz daha zamanımız var. Onun için arkadaşlar e, biraz da neye geçeceğim? E, dolaşım sistemine geçiş yapacağım. Var mı soru arkadaşlar? Sorunuz yoksa dolaşım sistemine geçiş yapıyorum. Var mı problem?
Yoruldunuz mu Ayşegül? Ben yarın da geçerim arkadaşlar. Yarın geçersem destek hareketi de komple e, bitiririz. Orada da bir yetmiş beş civarında soru vardı. Bitirelim mi arkadaşlar? Yorulduysanız bitirelim. Kimseden ses çıkmadı. Peki. Tamam o zaman yarın yapalım arkadaşlar. Ee, o zaman yarın e, dolaşım sistemi ve bağışıklık sorularını çözeriz. Bizim geriye bir e, sinir ve endokrin kalır. Onu da çarşamba günü çözersek sanırım e, soruları toparlamış oluruz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.